Giderek düşse de ülkede işsizlik oranı hala yüksek.
Amerika Birleşik Devletleri'nde salgında gidişat kaygı verici boyutta. Bu durum ülke ekonomisinde belirsizliği artırıyor. Hızlı bir toparlanma sürecine girilmesi umudu giderek azalıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik yardımı için başvuranların sayısı geçen hafta 1 milyon 314 bini buldu. Mart sonunda bu sayı 6 milyon 860 binden fazlaydı. İşsizlik yardımı başvuruları 14 haftadır düşüşte olsa da dünyanın en büyük ekonomisinde işsizlik rakamları hala fazla. Son dönemde koronavirüs vakalarının çok sayıda eyalette artışa geçmesi Amerikan ekonomisini gölgeliyor. Telefon verileri vaka sayısındaki artışın en fazla olduğu bölgelerde insanların mağaza ve dükkanlardan uzak durduğunu ortaya koyuyor. Tekstilden havayolu ulaşımına birçok sektörde önde gelen firmalar iş gücünü azaltma yoluna giriyor. Son olarak Amerikan havayolu şirketi United Airlines 36 bin çalışanına Ekim'de işlerini kaybedecekleri uyarısında bulundu. Bu uyarı söz konusu çalışanların tamamının işten çıkarılacağı anlamına gelmiyor.